Merhaba, ben Aydın Doğan.
Ben Halil Atak.
Ben de Alican Uysal.
Daha önce Teknofest'e katılım sağlayamamıştık. İlk kez katılım sağlayacağız.
Teknofest 2023 Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali, Çevre ve Enerji Teknoloji dalında katılım sağladığımız kuyu pompası projemiz için bu videoyu çekip projemizi anlatacağız.
İnsanın en temel sıvı ihtiyacı olan su, ulaşılması zor olan bir ihtiyaç haline gelmiştir. Biz de bu ihtiyacı daha kolay erişim sağlamak için kuyu pompası projemizi yapmayı planlıyoruz.
Kuyu pompası projemizle kuyuda yer alan suyu yüzeye çıkarmayı hedefliyoruz. Pompa için gerekli olan enerjiyi güneş panelleriyle bataryamızda depolayıp kullanacağız. Sonra motorlar, kartlar ve kodlamayı kullanarak kuyuda yer alan suyu yüzeye çıkaracağız.
Hem enerjiden tasarruf edeceğiz, hem de suya erişimi daha kolay hale getireceğiz. Projenin bütün tasarımları ve kodlaması ekibimiz tarafından yapılacaktır.
Projemizi gerçekleştirirken Arduino Uno programlama kartı, motorlar, mini dalgıç, su pompası, motor sürücüsü, güneş panelleri, batarya, ince hortum, pipet ve depolama kovası kullanacağız.
Devremizi programlarken blok tasarımı kodlama araçlarından biri olan mBlock 5.0 ve Arduino yazılımlarını kullanırız. Ayrıca devre tahtamız yeterli olan jumper kablolar da yer alacak.
Kuyu içinde yer alan suyun yüzeye çıkarılması için yer alan en iyi yöntem bir pompadan yardım almaktır. Pompa için gerekli olan enerji de doğadan almanın en iyi yöntemi de güneş enerjisini kullanmaktır.
Hem doğa dostu hem de insanlara katkı verecek en iyi yöntemin bu olduğunu düşünüyoruz. Tasarımımızı yaptıktan sonra gerekli olan program yazacağız. Sonra projemizi test edeceğiz ve ona göre geliştirilmesi gereken yerleri geliştireceğiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.